Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. İbrahim Kalın El Cezire'ye konuştu. İki ülke liderlerini bir araya getirmeye Türkiye hazır dedi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Kalın, Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye'nin iki ülke liderlerini bir araya getirmeye hazır olduğunu belirterek, şimdi ihtiyacımız olan şey Putin ve Zelenski arasında stratejik düzeyde bir toplantı yapmak dedi. İbrahim Kalın, Katar merkezli televizyon kanalı El Cezire canlı yayınına katılarak Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin soruları yanıtladı. Rusya-Ukrayna savaşında bir barış anlaşmasının mümkün olup olmadığına ilişkin soruya yanıt veren Kalın, hepimiz bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Cumhurbaşkanımız bu savaşın başlangıcından beri Zelenski ve Putin'le iki telefon görüşmesi yaptı. Elimizden gelen her şeyi deniyoruz diye konuştu. Kalın, Putin'in Zelenski'nin yerine Moskova yanlısı birini koyma fikrinden vazgeçtiğini ve sevse de sevmese de Zelenski'yi Ukrayna halkının lideri olduğu gerçeğini kabul ettiği belirtildi. Kalın öte yandan mevkidaşlarıyla görüşmeler yapması için Moskova'ya ve Ukrayna'ya Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun da gittiğini belirterek, Çavuşoğlu'nun Moskova'ya son zamanlarda giden birkaç Dışişleri Bakanı'ndan biri olduğunu söyledi. Farklı kanalları kullanarak bu savaşı sona erdirmek için çabaladıklarını aktaran Kalın, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski arasında Donbas ve Kırım'ın pozisyonu konusunda görüş ayrılıkları bulunduğunu vurguladı. Kalın, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Rusya ve Ukrayna liderlerinin görüşmesini sağlama konusunda hazır olduklarını vurgulayarak, taraflar arasında Belarus'ta yapılan müzakerelerin teknik düzeyde gerçekleştiğini de söyledi.